Selamlar arkadaşlar, ben Furkan.
Merhabalar, ben Enes.
Bugün dört tane oyuncu kulaklığı inceledik. G S P üç yüzden başladık. üç yüz, üç yüz elli, çok beğendiğimiz beş yüz ve serinin en üst modeli değil mi? Bu daha üstü yok.
Tabii.
Kablosuz altı yüz yetmiş ile devam ediyoruz. G S P altı yüz yetmiş premium bir sunum ile bizi karşılıyor. Kutunun içinden çıkanlar, kulaklığın kendisi dışında micro U S B'den U S B A'ya kablo, U S B A'dan U S B A'ya başka bir kablo, kablosuz bağlantı adaptörü, kullanma kılavuzu ve güvenlik kılavuzu. Bu kulaklığın diğerlerinden bazı farkları var. En büyük farkı kablosuz olması. Bluetooth'la bağlanıyoruz.
Doğru. Evet. En son nesil Bluetooth teknolojisi var. yirmi saat normal modda, on altı saate kadar da düşük gecikme modunda önemli bir, e, pil ömrü var. En önemli noktası da düşük gecikme.
Yani bunun içerisinde belli bir algoritma var. Ee, bunun, e, oyunlarla sizin seslerin, işte oradaki görüntüyle sesin tam olarak uyuşması için, sizin fark edemeyeceğiniz kadar milisaniyelere düşmesi için sen
Yaklaşık elli milisaniyenin altında değil mi? Lafını böldüm ama.
bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin.
O civarda bir şeydi.
Ee, burada Sennheiser'ın bu kendi teknolojisi diyebiliriz. Size en iyi oyun deneyimi sanki bir kabloyla bağlıyormuşsunuz gibi yaşatmak için harcadığı bir enerji var. Bu enerji de dört saate tekabül ediyor.
Evet.
yirmi saatten on altı saate, e, düşüyor ama stabil bir bağlantı olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Evet.
Gerçekten hani korkuyor olabilirsiniz, diyebilirsiniz ki özellikle eski oyunculardansınız. <laughs> Ya kardeşim ben bunu takacağım da adamları, adam beni vur-, adam beni vuracak, yarım saniye sonra duyacağım, sonra niye yenildim diyebilirsiniz ama öyle bir şey olmayacak.
Değil mi? Ya duymazsam.
Nasıl, e, artık kablosuz mouse'larla turnuvalar düzenleniyorsa kablosuz
Ben de onu hala evet ya. Bak mesela onlardan biri de benim. Kablosuz mouse'la da ben kulaklıkla girerim de.
düzenleniyor abi. Düzenleniyor abi. Yani yok. E, fark edilmeyecek kadar yavaş artık.
Doğru. O da bileğine kalıyor zaten.
E, yani, e, belki teorik olarak bir fark var ama en iyileri, bu anlamdaki en iyi mouse'lar gerçekten fark edilmeyecek kadar, yani ben sana ikisine versem önüne, ikisine de kablo taksam yalandan hangisinin kablolu olduğunu anlayamazsın.
O da.
Ses de buraya yaklaşıyor. Şimdi burada gecikme neredeyse anlamayacağımız kadar iyi bir noktaya geldi ama ses kalitesi kablosuzda biz audiofiller olarak en azından anlamayacağımız bir noktaya kadar ilerleyemedi. Bunun biz örneğini G S P altı yüz yetmişte görüyor muyuz?
Nerede görüyoruz biliyor musun? Çoklu kullanımda, uzun süreli kullanımda. Şu söylediğim buna denk değil. Hani şarjı bittikçe gücü azalması gibi saçma sapan şeyler yok.
Yok, öyle bir şey yok.
Aynen. Fakat mesela baz alırsak beş yüz ve altı yüzün gövdesine inşa edilmiş bir kulaklık olarak baktığımızda düşük gecikme modunu kullanmanızı Kesinlikle öneriyoruz. Zaten bu hele ki rekabetçi dediğimiz maçlarda ciddi anlamda, e, size avantaj kazandırıyor. Kablosuz rahatlık ve bir yere takılmadan, kıvrılmayan kablo olmadan oyun oynayabilmek iyi bir durum. Ha, bunun getirdiği kalitenin dışında bir olumsuzluk var. Şarjına dikkat etmeniz lazım. <laughs> Evet.
Ya bir de tabii bu, e, bir Bluetooth kulaklıklarda artık otuz kırk saatleri görüyoruz ama bunda bir mikrofon da var. Bu mikrofon da enerji harcayan bir donanım.
Hı hı. Hı hı.
Yani, e, özellikle çok kaliteli bir mikrofonu var. İndirdiğin zaman, Enes gösteriyor şu anda, açılıyor, kaldırdığın zaman kapanıyor.
Şu şekilde. Hı hı.
Yanında bir potansiyometre de var. Burada sesi de yükseltip açabiliyorsunuz. O çok fazla enerji çeken bir şey değil, onu öylesine söyledim.
Hı hı. Evet.
Ama, e, yani bu kulaklık elektronik bir kulaklık olduğu için, e, birçok da özellik barındırdığı için düşük gecik, düşük gecikme modu en çok enerji harcayan özelliği olmasıyla birlikte, e, yani, e, bir Bluetooth kulaktan sıradan bir Bluetooth kulaktan ayıran, e, donanımlara sahip.
Bluetooth modundan da bahsetmek gerekiyor. Bluetooth'la da bağlayabiliyorsunuz. Aynı anda iki cihazınızla, e, birlikte bağlantı sağlanabiliyor.
Bu düşük gecikme modu gibi özellikler bunun içerisinde bulunan dongle'la özel bir özel bir bağlantı kurarak, tamamen böyle private bir connection kullanarak, e, sağlandığı bir ona, ona özel bir algoritma, Sennheiser özel bir algoritma.
Hı hı.
Ama Bluetooth'ta da bağlarsanız bu sefer Bluetooth beş nokta sıfır altyapısı dahilinde iki cihaza aynı anda bağlanabilerek, mesela biri PlayStation'ınız olabilir, biri bilgisayarınız olabilir ya da biri telefonunuz olabilir. Bu kulakta müzik falan dinlemek isteyebilirsiniz. Ama S B C kodeğini kullanarak standart Bluetooth kodek diye geçer bir aktarım yapıyor. Burada bir düşük gecikme söz konusu değil. Ben bununla turnuvaya katılmazdım. S B C kodeği kullanıp.
Katılıyorum. Ayrıca da aynı anda örneğin wireless tarafında bir connection, bağlantı sağlandığında Bluetooth'la başka bir şey de yapmamak daha iyi. Sadece tek single tarafta devam etmek.
Evet, çünkü mesela diyelim bir de telefonunuza bağladınız. Telefonun çalar malar bir şey olur oynanırken kulaklık oraya geçer. Onu dersin vuruldum işte. <laughs> Tam böyle, e, oyunun.
Ya işte o istenmeyecek şeyler aslında. Ne yaşanırsa yaşansın.
Evet. Ama güzel özellik sonuçta.
Tamamen öyle öyle tabii ki de olması iyi. Ha, ben ne beklerdim? Ee, biraz fazla şey bekliyorum ama gene de bir analog üç buçuk milimetre beklerdim.
Abi ben analog üç buçuk milimetre dışında bir de micro U S B beklemezdim. U S B C beklerdim.
En büyük eksiği de bu. U S B C olması lazım.
Yani arkadaşlar dürüst olacağım. Ben micro U S B'ye karşı bir insanım.
Artık kablolarımız tek olmalı.
Evet, iki bin yirmi birde özellikle, e, kesinlikle micro U S B'ye karşı bir insanım. Bir eylem düzenlense eyleme de başa çıkarım böyle.
Çabuk zayıflıyorlar bu arada. Çabuk kırılıyorlar.
Hem öyle hem de, e, bu U S B C'nin artık bizde bir psikolojik bir sınır haline gel olmak zorunda abi yani falan. Bir kere daha hızlı şarj oluyor. Öyle bir olayı da var.
Doğru.
E, hızlı şarj destekliyor. Tamam, e, şey olayı var bunda. Şimdi bu Bluetooth kulaklık olduğu için diğer G S P beş yüzde mesela alt modelinde bu sadece ses açmaya yarıyordu. Ama burada çevirdiğin zaman kulaklık açılıyor.
Bak device connected diyor şu an benim bilgisayarıma bağlandı. Çünkü ben bu bilgisayarı kullanarak R T X üç bin yetmişin bilgisayarı kullanarak bununla işte G T A oynadım, C S oynadım, Destiny oynadım, beraber Enes'le bir sürü şey yaptık. Ses kalitesinden de çok da memnun kaldık. Birazdan bahsedeceğiz. Ama kapattım şu anda direkt bu düğmeyi çevirerek. Açtığım anda siz de gördüğünüz çat diye bağlandı. Çok hızlı olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Neredeyse kendi özel, e, yani şöyle bir şey diyeceğim. Tamam, dongle var, kendi özel frekansını kullanıyor ama Bluetooth dünyasındaki o farklı markaların kalabalığından kurtulmuş, kendinizi özel hissetmiş gibi davranıyor. Ya da sizi kendinize özel hissettiriyor.
Evet, biraz malzeme kalitesinden bahsedelim.
Hı hı.
Şimdi bir kere bu da G S
Daha sıkı durmuyor mu sence?
sıkı.
Yani beş yüz serisine göre.
Clamping force olarak mı?
Evet, evet.
Evet, biraz daha kafaya sıkacakmış gibi duruyor. Ama tabii buradan G S P beş yüz ve altı yüzde de olduğu gibi altı yüzde de var bu. E, değil mi? Doğru.
Var.
E, buradan bu kulaklığın clamping force'unu ayarlayabiliyorsunuz. Ve kafam biraz büyük olduğu için ben mesela açıyorum, takıyorum, buradan genişletiyorum ve çok rahat bir deneyim yaşıyorum. Mikrofonu dediğim zaman Terminator gibi gözüküyorum zaten. <laughs> Batman'in kulaklığı gibi arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet.
Rengi çok güzel.
Biraz büyüklüğünü eleştiriler var. Katılıyorum. Hani Game serisi orada daha zariflik isteyen, e, Zero'da taşınabilirlik, One'da açık kapsül isteyenler orada farklı bir yönelim sağlayabilir.
Şu var ama aga, e, kabinin geniş olması, arkaya doğru daha bir mesafe olması biraz sahneyi genişletiyor, bak onu sana söyleyeyim.
Doğru.
Öyle bir özelliği var.
Evet.
Şimdi bu kulaklığın malzeme kalitesi beş yüz ve altı yüzdeki gibi üç yüz serilerinden falan biraz daha iyi. Rengi dediğim gibi bence süper duruyor. Benim çok sevdiğim bir renk zaten, füme rengi.
Ve buralarının değiştiğini, kendi takımınızın, e-spor takımınızın da logolarını bastırıp üç D yazıcınızda vesaire hazırsa alıp takabileceğiniz bir noktası var. Şu çıkabiliyor. Sennheiser logosu özelleştirilebilir. Logo ve aparat takabiliyorsunuz. Şu anda zor çıkabiliyor. Onu da uğraşarak belki kırmayalım.
Yastıkları, pedleri bana ilginç bir şekilde H D sekiz yüz yirminin yastıklarını andırıyor.
Nedense değil mi? Aynı şeyi ben de düşünüyorum.
Çünkü bayağı bir kaliteli bence de.
Yani ürünün, e, segmenti zaten yüksek ama çok daha üzerinde duruyor.
Evet.
Yani yastıklar.
Bak bu yastıklar harbiden çok güzel abi. Yani şimdi ben dürüst bir adamım. Her incelemede size en dürüst fikirlerimi iletiyorum. Çok kaliteli yastıklar var.
Evet, doğru.
İçindeki süngerler bir kere gördüğüm en kaliteli süngerlerden. Memory foam'lu. Ve şu bakın, yastıkların cilt ile uyumu çok önemlidir.
Doğru.
Mesela kadife ciltle iyi uyum gösterir. Bence suni deri o kadar iyi uyum göstermiyor. Takınca biraz yabancı hissediyorsun.
Doğru.
Ama şu malzeme evet ve terletiyor ama hani hissiyat olarak da mesela buna dokunuyorsun, doğal hissetmiyor.
Yapışabiliyor bazen hatta sıcaklık değişiminde.
Ama bu abi çok doğal, aşırı pürüzsüz bir malzeme.
Hı hı.
Ve arkadaşlar yan taraflarının suni deri olması, iç tarafının hava alan, e, süngerli böyle bir şey olması, orta tarafında ciltle çok uyumlu bir Yumuşacık bir kumaş olması ne oluyor biliyor musunuz? Bir kere dış tarafının böyle olması sesi kesiyor ve basları arttırıyor. Bu akustik bir özellik.
Evet.
Buradan ne kadar siz bu kabini içe, yani ne kadar kapalı yaparsanız alt frekanslar o kadar gövdeli olur. Bu dış taraftaki suni deri bu yüzden yapıyorlar. H D sekiz yüz yirmide de bu yüzden yaptılar. Onun da içi kumaş, dışı suni deri ki H D sekiz yüzün driver'ları biraz orta frekans a-, a-, öne çıkartarak çaldığı için biraz alt frekansları olabildiğince arttırmak için böyle bir yastık koydular. E, burada da çok daha gövdeli, patlamalarda matlamalarda çok e, şiddet yaratacak bir akustik tasarıma sahip olmuş oldu bu kulaklık bu yastıklar sayesinde. Ama çok kaliteli, çok kaliteli, çok kaliteli abi.
Benim üzerine diyebileceğim bir şey yok. Çok güzel özetledin Furkan. Hani, e, genel olarak bir uyarı yapmak istiyoruz. E, kırk beş dakikada bir lütfen on beş dakika aralık verin. Bir nefes alın, bir gidin gökyüzüne bakın lütfen. Kulak sağlığınız ve beyin sağlığınız için bu çok önemli. Çünkü kafanızdaki basınç açık kulaklıkta çok artmasa da kapalı kulaklıkta artıyor. Bu da sizin, e, kulak sağlığınızın, kulak iç zarının sağlığı için çok önemli. Lütfen kırk beş dakikayı geçen oyun oturumlarında nefes almadan oyun oynamayın.
O G S P beş yüzü amfiye takıp açtığın zaman o basıncı çok hissetmediğin için biraz da açabiliyorsun sesi.
Evet.
Bunlar da öyle değil, arkası kapalılarda. Bir yerden sonra beynin titremeye başlıyor. O yüzden ben bunu çıkartayım diyorsun. Ee, bir dinlenmen gerekiyor. Bir de hava almadığı için kulak ekstra bir terleme faktörü var.
Evet.
Ama burada pedler size yardımcı olacak kadar kaliteli.
Evet.
Şimdi bu aktif bir kulaklık Enes. Yani bunun içinde kendi amfisi var.
Hı hı. Doğru. Ne kadar başarılı sence?
Ee, biz, biz bunu amfiyle takamıyoruz. O yüzden ne kadar başarılı olduğunu gerçekten konuşmamız lazım.
Doğru. Hı hı.
Bence ses yüksekliği bakımından fena değil. Yani G S P beş yüzü çok iyi bir amfiye takınca bence daha iyi bir kulaklık oluyor. Ama bu arkadaş da tatmin edebilecek kadar yükseliyor sesi. Ee, bu anlamda iyi bir amfi koyduklarını içinde söyleyebilirim. Ama ben burada üzüldüğüm bir nokta var. Ben Sennheiser'ın en üst model kulaklığını aldıysam benim bir amfimin olma ihtimali de var. Sennheiser'ın G S X serilerini, bu amfilerini almış olma ihtimalim var. Bir oyuncuysam, bir kulaklığa bu kadar para harcıyorsam bir oyuncu olarak. O yüzden ben bu kulaklığı pasif olarak bir amfide kullanmak, e, seçeneğini de görmek isterdim.
Yani başta da bahsettiğim gibi sana katılıyorum. Bir analog isterdim. Tabii, e, bu dünyada ya da bu zamanlarda yapılan her ürüne eklenen ufacık bir maliyet bile katlanarak üretime döndüğü için analog eğer eklenseydi şu anda bunun fiyatı ya da fiyatı yüksek olurdu diyecektim ama şöyle bir düşündüm. Zaten yüksek. Orada biraz, e, bulunduğunuz döneme göre indirim bekleyebilirsiniz. Fakat daha farklı şeyler konuşuyor olurdum. Eğer analog eklenip de daha farklı kullanım alanları eklenseydi Bence daha iyi yakalanabilirdi oyuncu tarafları. Çünkü şarj bitince kablo kullanıyorsunuz ama işte bir tane U S B, e, micro U S B uzun kablo bulmanız lazım.
Artılar: özel düşük gecikmeli bağlantı. Çok konforlu. Stüdyo kalitesinde mikrofonlar. Tatmin edici ses performansı. Bluetooth beş nokta sıfır altyapısı. Eksiler: Micro U S B bizi mutlu eden bir port değil. Hafif bir kulaklık değil. Sennheiser, profesyonel markete yönelik mikrofonlar da uzun süredir tasarlayan, bu anlamda tecrübeli bir firma. Firma oyuncu kulaklıklarının amiral gemisi modeline G S P altı yüz yetmişe yapabildiği en iyi mikrofonlardan birini bu anlamda çok temiz, çok net, çok yüksek çözünürlüklü bir şekilde sesinizi algılayıp oyunlarda takım arkadaşlarınızı ve kendinizi çok sevindirecek mikrofonlar yerleştirmiş. Şöyle özetlemek istiyorum Enes. Mikrofon kalitesi G S P beş yüz kalitesinde, o civarlarda.
Evet.
E, G S P altı yüzü de daha incelemedik ama inceleyeceğiz onu da.
Evet.
İkisi arasında kalan bir model. İyi. Malzeme kalitesi çok iyi. Yastıklar efsane. on üzerinden on. Ee, kablosuz performansı dongle ile beraber kullanınca fark edemeyeceğimiz kadar kaliteli ve hızlı. Bluetooth'la beraber kullanınca da film izlerken, müzik dinlerken falan yine bir gecikme yaşamıyorsunuz. Aynı anda iki cihaza bağlama özelliği güzel. yirmi saat ve on altı saat şarj süreleri fena değil. Normal diyebileceğimiz şeyde. Micro U S B kötü. U S B C isterdik. Sürücülerin performansı içerisindeki amfiye sınırlı, bağlı, daha iyi olamıyor. Bu kulaklığı aldığınız zaman neyseniz o, ama sizi tatmin etmeyecek bir kulaklık, bir kulaklığa çok uzak. Kesinlikle tatmin edecektir, edecektir, edecektir. Çok kaliteli sürücülere sahip. Sennheiser'ın en iyi yaptığı şey bu zaten. Ben bu kulaklığı şöyle özetlemek istiyorum. Alıyorsun, takıyorsun, döndürüyorsun. Döndürdüğüm anda bağlandı şu anda. Mikrofon böyle indiriyorsun ve hazırsın. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Evet.
Çıkartıyorsun, kapatıyorsun, masana koyuyorsun.
Neredeyse hazır. Böyle bir ben Enes.
Ben Furkan. Bu altı yüz yetmiş incelememiz bizim için çok zevkliydi.
Evet.
Umarım sizin için de zevkli olmuştur. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.